Böyle sağa solu geçerek devam ediyoruz. Evet Ahmet abi, duygu ve düşüncelerini alalım. Yolculuk nasıl gidiyor?
Süper. Action, action.
Zevkli mi abi?
Yes.
Zannedersem varış noktası karşısı.
Evet, geldik gibi.
Şu an varış noktasına vardık gibi. Şuraya geçtikten sonra asfaltı yürüyerek tırmanacağız. Evet. Zorlu bir yolculuk oldu. Gerçekten görüyorsunuz yolcuları. Saç baş darmadağın dağılmışlar. Gördüğünüz gibi seyir yatağının muhtelif yerlerinden salaş dinlenme tesisleri, çay, kahve içebileceğimiz veya su içebileceğimiz yerleri de düşünmüşler. Doğal egzotik olarak da donanımını yapmışlar. Yürüyüşümüz esnasında böyle derenin üstünde taşlar üstünden geçmek zorunda kaldığımız alanlar oluyor. Yine grubumuzun yaşlı üyelerinden Ahmet abiyi dereden geçerken görüyorsunuz. <laughs> Evet. Grubun elit isimlerinden Bizim Nargin şu an başarılı bir geçiş yaptı. Evet, diğer elit üyemiz Nebihan Kavi. Kendisi Almanya'dan geldi. Gayet başarılı bir şekilde geçti. Evet, grubumuzun diğer elit üyesi Çiğdem Kural şu an geçişini yapmak üzere. Evet, zorlandı ama başarılı bir şekilde geçişini yaptı. Grubumuzun en yaşlı üyesi Rıdvan Kavi şu an geçişini yapmak üzere dereye doğru yaklaştı. Geliyor. Geliyor. Evet, devam etti. Evet. Çok güzel bir geçiş yaptı kendisi. Kutluyoruz.
Birinci mi oldum, sonuncu mu?
Alkışlıyoruz. Evet Rıdvan Kavi.
Galiba sonuncu oldum he?
Taş alıyorsun buradan abi. Geliyorsun. Buraya koyuyoruz abicim. Bu Mustafa'nın taşı. Taşımızı da bıraktıktan sonra yürüyüşümüze devam ediyoruz.
Abi krater 2,5 kilometreymiş.
Ha?
Krater 2,5 kilometre.
Evet arkadaşlar, nehir yatağından çıktık. Şimdi Pinatubo Yanardağı'na doğru patika yoldan ilerlemeye devam ediyoruz. Yine önümüze zorlu bir engel geldi. Onu başarılı bir şekilde geçiyoruz. Geçtik. Bundan sonraki yürüyüş yaş ortalamasına bağlı. 15 dakikada gençlerin buraya çıkması lazım. Ölmeden mezara koydular beni. Oh efendim. Evet. Tam bu noktada nehir yatağından olan yürüyüşümüz sona erdi. Grubun kalan kısmını bekledik. Kalan kısmı geldikten sonra artık nehir yatağından çıkıyoruz ve Pinatubo Yanardağı'na doğru şu yoldan devam edeceğiz. Yaklaşık gençler için 15 dakika, orta yaşlar için 18 dakika, yaşlılar için 20 dakikalık bir yol kaldı. Bunu ben demiyorum, adamlar yazmış oraya.
Hangi sınıfta olduğumuzu orada görebilirsiniz
100 metre kaldı. Ama gördüğünüz gibi yollar daha zorlu şartlarda ilerliyor yaklaştıkça. Düz zeminin yerine taşlı yollar var. Çok dikkat etmek lazım. Her an bir ayak burkulması veya bir şeye maruz kalabilirsiniz. Ama çok çok zor. Gördüğünüz gibi kratere geldik. Saat 18:34. 16 dakikada geldik aşağıda. Şu an kratere geldik. Seyir tepesine doğru merdivenlerle yürüyoruz. Birazdan seyir tepesine varmış olacağız. Çok güzel bir doğal güzellik bekliyor bizi. Merdiven etabını tamamladıktan sonra düz bir yolumuz var. Bu arada doğa muhteşem. Jurassic Park gibi harika bir doğa var. Birazdan göstereceğim size. Evet. Seyir terasımıza geldik. Yol yorucuydu arkadaşlar. Ama nihayet krater gölü geldik. Birazdan size muhteşem manzarayı göstereceğim. Manzara muhteşem. Yukarıdan biraz daha şeyi göstereyim size. Geniş açıyla.
İşte arkadaşlar, Pinatubo Yanardağı'nın tam zirvesindeyiz. Gördüğünüz gibi çok büyük bir krater, göl var. Manzara muhteşem. Şöyle göstereyim size. Yürüyüş yolumuz zaten bayağı bir dere yatağında gidiyoruz. Gayet keyifli jiplerle gidiyoruz. Keyifli bir güzel. Buraya gelmeye değer mi dersiniz? Kesinlikle değer. Yolunuz Filipinlere düşerse burayı muhakkak görmeden geçmeyin. Evet, grubun geri kalan kısmı yeni intikal ediyor. Üçüncü sırada Ahmet abi geliyor. 29 dakika.
Hilal burası mı abi?
Burası 29 dakika.
Öyle su.
Dördüncü sırada Füsun Nargül geliyor. Tam 30 dakika. Hemen arkasında Çiğdem Hanım'la Nebihan Hanım geliyorlar. 31 dakikayla dördüncü ve beşinci sırayı paylaşıyorlar. Eyvah eyvah. Tahmin ettiğimiz gibi grubun en yaşlı üyesi Rıdvan Kavi 35 dakikayla dünya rekoru kırıyor. Rıdvan abi grubun en geç, dünyanın en geç gelen adamı ilan ettik.
İniş yolundayız. Hemşin havasıyla iniyoruz şu anda Pinatubo'dan aşağıya. Az bir yolumuz kaldı. Grubumuz sağ salim hepsi aşağıya indi.
Bir parça halindeyiz.
Evet, Pinatubo gezimizin sonuna geldik. Varış noktamıza tekrar varmış bulunmaktayız. Araçlarımız bizi bekliyor. Zaten son grup gelmişti. Son grup olarak döneceğiz. İki araç kaldı. Bugünkü Pinatubo gezimiz burada sona erdi. Başka gezilerde inşallah tekrar birlikte oluruz. İyi günler dilerim. Grubumuzun en yaşlı üyesi Rıdvan Kahve'de turu tamamladı. Sağ salim Pinatubo'dan aşağıya indik. Evet.
Aa, maskeler var.
Evet, Pinatubo turumuz sona erdi.
Şunları da
Şu anda araçta yemek ikramımızdan sonra kuru kayısı ve kuru yemiş ikramlarımız vardı. Şu an ikramlarımız sona erdi. 15 dakika sonra Türkiye'den özel olarak getirdiğimiz kuru kahve ve
Çikolata.
Nebihan yengemizin çikolataları eşliğinde Kahve keyfi yapacağız.
Aynen.
Bugünkü gezimiz burada sona erdi. Şu an otele dönüyoruz. Birazdan kahve keyfinde buluşmak üzere.
Ama daha akşam sonra.
Efendim bütün ikramlar harikaydı. Karnımızı doyurduk. Şimdi gidip mis gibi İstanbul'dan getirilmiş poşet çayımızı ve kahvelerimizi içeceğiz.
Doyurduk vallahi.
Her şey mükemmeldi. Bizi izlemeye devam edin.
Evet. Grup başkanımız Rıdvan Kavi, duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Bugünkü turla ilgili mi?
Evet. İstersen genel olarak abi.
Şu anda hoşaf gibiyim.
Kayısıyı da yedim.
Her an uyuyabilirim. Herkesi seviyorum. Sevgiler.
Başkanımız uyku moduna geçti. Yengecim senin duygu ve düşüncen.
Vallahi Rıdvan Bey birazcık kandırdı. Çünkü 10 sene önce 1 kilometre kala yürüyüşe başlamışlar.
Yalan.
Yalanmış.
<laughs>
<laughs> Şimdi birazcık artmış, 4 kilometre olmuş.
4 kilometre.
Ama güzeldi.
Ama güzeldi. Aynen öyle. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Jurassic Park'taydık arkadaşlar. Jurassic Park.
Evet, gayet güzeldi.
Jurassic Park.
Bir gündü, çok zevkli bir turdu. Herkese tavsiye ederim. Cidden çok güzel.
Sen?
Harika bir gezi geçiriyoruz. Harika servisler, harika yerler gezdik. Bizi seyretmeye devam edin. Kaçırmayın, üzülürsünüz.
Ve zımba gibiyiz.
Zımba.
Ahmet abi.
Abi her şey harika. Ne diyelim başka? Yok. Süper.
Kuzenlerine buradan selam olsun.
Kuzenlerim bu akşam. Evet, bu akşam. Kuzenlerim geliyor.
Tamam abi. Çiğdem yenge, sen duygu ve düşüncelerini söyle.
Bir daha mı söyleyeyim?
Bir daha söyle abi.
Bir daha söyleyeyim. Peki, bomba gibiyiz. Her şey harika. Nefis bir gündü. Yorgunluktan öldük öldük ama dirildik sonra da.
Evet. İkramlarımız hakkındaki düşünceleriniz ne?
İkramları kendimiz yapmıştık şekerim.
Anladım da bize.
Harika.
Bir saniye, sandviç oluyor arkadaşlar.
<laughs>
Benim sıramda.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzu bekleyin.